Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Daha doğrusu benim için uzun bir ara oldu çünkü doğum yaptım, bildiğiniz üzere ve bazıları biliyordur. Doğumdan sonra şimdi tam 5 hafta oldu ve tekrar kamerayı elime aldım. Daha doğrusu bir kere alışveriş videosuna gitmiştik. Ondan sonra daha kameraya elime almaya vaktim olmadı. Şimdiden sonra inşallah daha çok sık yine videolara başlayacağım. Tahminen işte haftada, yani artık haftada 2-3 video atamam. Gitgide yine çoğalır ama haftada yine en az bir tane video atmak istiyorum. En geç 1,5 haftaya bir video. Ondan sonra gitgide yine sıklaşır inşallah. Evet, doğum yaptım. Çok şükür her şey yolunda. Bebeğe alışmaya çalışıyoruz. O bizlere alışmaya çalışıyor. Şimdi de zaten uyuyor. Büyük ihtimal arkadan da pış pış sesleri geliyordur. Kapıyı kapattım ama yine de büyük ihtimal duyuluyordur. Annem şu an onun yanında. O da şu an buradayken Ensar'a bakıyorken dedim ben de bir giyinme odamı toparlayayım. Çünkü giyinme odam bayağı dağıldı. Her yer her yerde. Kıyafetler, ayakkabılar, ceketler çok karışık. İşte aldığımızı koyuyoruz oradan oraya, oradan oraya derken bir de doğumdan sonra işte Ensar'la uğraşmaktan yani fazla vakit ayıramadım giyinme odasına. Onun için şimdi burayı beraber toparlayacağız. Burası Fırat'ın bölümü, burası benim bölümüm. Şimdi biraz sonra göstereceğim zaten tekrar giyinme odamı. İlk şu an dağınık halini sizlere paylaşacağım. Ondan sonra bittikten sonra tekrar beraber temizlediğimiz halini göstermek istiyorum. Kışlıkları işte çıkaracağım. Yazlıkları öbür tarafa aktaracağım. Ve işte ceketlerimizi, botlarımızı, öyle şeyler. Bir de bir toz alınacak. Evet, bazı yerlerin belki yerlerini değiştiririm. Ona bir bakarız. Öyle. Evet, şimdi size bir giyinme odamı göstereyim. Ondan sonra düzeltmeye başlayalım. Evet, bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu giyinme odam fazla ışık almadığı için büyük ihtimal biraz karanlık çıkıyordur. Ama yani yapacak bir şey maalesef yok. Umarım yine ışık olayından fazla sorun yaşamayız. Şimdi büyük ihtimal piş piş seslerini duyuyorsunuz. <laughs> Dediğim gibi Ensar uyuyor. Burası benim giyinme odam. Burada çamaşırlar halen duruyor gördüğünüz gibi. Bunları kurutmadan çıkardım. Hepsi katlanacak ve yerlerine yerleşecek. Şimdi burası benim giyinme odam. Şöyle bu taraf, bu bölüm, yani bu bölüm Fırat'ın bölümü. Buraları hiç ellemeyeceğiz. Burada kışlık ceketlerimiz ve fazla olan eşyalarımız var. Burayı da sadece benim olan bölümümü elleyeceğim. Evet. Burada çantalarımız var. Tatil çantalarımız, ayakkabılarımız, spor ayakkabılarımız, düğün ayakkabılarımız filan. Ve yani burası daha çok, yani şu uzun dolap, şurası daha çok benim bölümüm.
Ve bu bölümde Fırat'ın bölümü burası. Ayakkabılar dediğim gibi orayı da tekrardan ellemeyeceğiz. Sadece bir üst tarafını, yani şu üst tarafı bir düzeltiriz. Ve bu tarafta yine Fırat'ın bölümü. Yani bu küçükler Fırat'ın bölümü, bu üst benim. Bu üstte Fırat'ın, şu cam tarafta Fırat'ın ve bu tarafta benim bölümüm. Burada çeyizimden iki tane böyle bowl gibi, çanta gibi kutularım var. Belki onları da kaldırırım. Bunların içinde işte fazla kutularım falan var. Galiba büyük olan da boş. Tekrardan bir bakarız zaten içlerine neler varmış. Burada da bir tane küçük sandalyemiz var. İşte hoka gibi bir şeyimiz yani. Basamak olarak da kullanıyoruz ve gördüğünüz gibi şu an kıyafetler yığılmış şekilde üstünde. Burada da dediğim gibi işte takılarım, makyaj eşyalarım, küçük bir aynam ve cam kenarında parfümlerim filan. Bu arada gördüğünüz üzere bayağı kar yağdı ve dışarısı gerçekten çok soğuk. Evet. Şimdi pancurları kaldırdım. Normalde burada ben pancur kullanıyorum giyinme odasında. Şimdi kaldırdım biraz ışık alsın diye. Ve şöyle bu tarafa da geçtik mi? Bu tarafta benim giyinme bölümüm. Şöyle şu an ceketler asılıyor. Yani şu ikisi benim. Burası tekrar Fırat'ın. Şimdi diyeceksiniz bu kapak niye farklı bundan? Bu giyinme odasının yani kapaklar biraz farklı, evet. Nedeni ise çünkü ben çocuk odasında kapakları değiştirdim. Kimse görmediği için yani çok sorun değil. Sonradan rahatsız edecek olursa o zaman bu kapağı da yeni alırım. Ama zaten açtığımızda bile kapı arkasında kaldığı için pek sıkıntı yaratmıyor bizim için. Onun için yenisini almadık. Evet, şimdi bir içlerini de göstereyim. Yani düzelteceğim bölümler. Şimdi gösterdiğim gibi ben bu dolapları zaten Ikea'dan yaptırmıştım. Herkes hemen hemen biliyordur zaten, anlamıştır da görüntüden. Bu dolaplarımız Ikea'dan. Üstte bir burçum var. Onun içine de bir bakacağız neler var. Büyük ihtimal kışlıklar vardır veya yazlıklar, ona bir bakayım. Burada gömleklerim asılıyor. İşte burada hamilelik kıyafetlerim falan var. Onları işte kaldıracağım artık. Sonra burada tişörtlerim var. Fazla dağınık değil zaten ama yine de toplamak istiyorum. Çünkü karışık yani. Mesela bu tişörtler aslında buraya girecek ama herhalde sığdıramadığım için buraya koymuşum. Bu kazak mesela buranın yeri değil. Ondan sonra burada tekrar bir kazak bölümüm var. Bunların işte hepsini bir toparlayacağız. Burada eşortmanlarım işte dağılmış bir şekilde. Ve burada da kapşonlu kazaklarım, kalın kazaklarım var. Bunları mesela üst tarafa kaldırıp tişörtlerimi aşağı indirmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz gibi artık kar yağıyor ve gerçekten kış geldi. Evet, sonradan bu yan tarafa geçtiğimizde Şöyle burası da tekrar üst tarafımız boş, ıvır zıvırlarımız var. Burada işte ceketlerim var. Sonra düğünde giyeceğim kıyafetlerim var. Abiyeler var öyle. Burası iç çamaşır bölümüm. Çoraplarım filan. Ve yine gördüğünüz gibi burada yine bir çorap, yine bir pantolon. Yani yine karışık. Burada pantolonlarım var. Onları da öbür tarafa geçirmek istiyorum. Yine böyle bir pijama bölümümüz. Yani çok dağılık ve çok seyrek dizilmiş. Burada da pijamalarım var. Tekrardan her yerde bir pijama, bir eşortman var. Ve burada da yazlıklar var. Ben doğuma gitmeden önce zaten yazlıkları kaldırmıştım birazcık kış geliyordu diye ve zaten bu yazlıklar zaten olmuyordu artık bana. Çünkü hamilelik sürecinde zaten olmadığı için ve doğumdan sonra da zaten kış olacağı için bunları kaldırmıştım. Şimdi ilk başta bu bölümümle başlayacağım. Üste çıkmadan önce şimdi buraya bir bakacağım. Giymediklerim var mı veya yazlık kışlık olanlar var mı diye. Yer problemim fazla yok. Çünkü gördüğünüz gibi bit pazarına satış yaptığım için bayağı eşyalar elemiştim zaten. Onun için yazlıkları falan burçlara kaldırmayacağım. Çünkü dediğim gibi yerim var. Normal dolabımda kalacak. Şimdi önce bir bakayım ayıracaklar falan var mı diye. Ve çıkaracakları da çıkarayım. Yerleri süpürmüştüm. Onun için şimdi hepsini yerlere indireceğim. Süpürmüş olsam böyle nevresim gibi bir şey seriyorum. Onun üzerine koyuyorum. Evet.
Evet, şöyle bir göstereyim tekrardan düzenledikten sonra en üst tarafım boş kaldı. Şimdilik normalde burç falan koyuyorum. İşte abiyelerimi, öyle şeylerimi. Ama dediğim gibi bit pazarında satış yaptığım için bayağı çok eşyalar elemiştim. Onun için şimdilik yukarı taraf boş. Burada ceket bölümlerim var. İşte yağmurluk ceketlerim var. Normal böyle gömlek tarzı ince ceketlerim var. Ve böyle blazerlerim var. İşte pantolon üstlerine falan. Ve ince ceketlerim. Burada pantolonlarım var. Kumaş pantolonlarım var. İşte elbiselerim var. Abiyelerim var. Zaten çok abartılı olan abiyelerim. Onlar yukarı tarafta, burçlarda. Burada değil. Sürekli kullanmadığım için. Burası iş çamaşır bölümü. Buraya da böyle koydum çoraplarımı filan. İş çamaşırlarımı. Burada pantolonlarım var ama burayı sildim. Pantolonlarımı koydum ama şimdi bunları buradan almak istiyorum. Onun için katlamış oldum işte. Bunları şimdi yan tarafa geçireceğim. Burada pijamalarım var. Bu sabahlık, yani sabahları kalktığınızda üstünüze giymek için. Ben bunu hastanede için almıştım. Daha doğrusu annem almıştı hastanede giyeyim diye. Hastanede giydim. Şimdi de burada duruyor. Burada işte formalarım var ve pijamanın uzun bir ceketi var. Sabahlık gibi, o da ince bir şekilde, o da burada duruyor. Ve sıcak su torbam. Bu var. Bunlara şimdilik ihtiyaç olmadığı için ve gayet düzenli duruyor bence. Onun için şimdilik bunları burada bırakacağım. Yaza doğru tekrar çıkarıp buraya kışlıkları koyarım. Normalde dediğim gibi bunları aslında burca koyup kaldırabilirim üst tarafa. Yani bu tarafa burçlarla. Ama yerim olduğu için fazlasıyla şu anlık. Onun için en aşağıda bırakmak istiyorum. Şimdi orta bölüme geçiyoruz ve burayı tekrardan düzenliyorum. Öncelikle buradakileri bir boşaltayım. Şimdi ilk bir bakacağım giymediklerim tekrardan var mı diye tekrardan bir düzenleyeceğim. Ondan sonra bu rafı sileceğim. Yoksa tekrar zaten toz dökülüyor. Ve bir fikir amaçlı mesela böyle bir gömlekleriniz varsa ben her zaman ilk düğmesini düğmeliyorum. Çünkü o zaman yakası fazla kırışmıyor ve düz kalıyor. Tekrardan onları bir kontrol edeceğim. Mesela bu kapalı değil.
Ben bu arada bu kapşonlu kazaklarımı böyle katlayıp rolle şeklinde yapıyorum. O zaman daha çok sığıyor ve hepsini görüyorum. Yani benim için böyle daha kullanışlı. Ve bu arada size bu giyinme odamdan bahsedeyim. Normalde bu alan, yani gördüğünüz alan yaklaşık 9-10 metrekare. Burası normalde 3'e bölünmüş bir alandı. Yani bir tarafı normal misafir banyosuydu. Küçük sırf banyo, yani banyo değil sırf tuvalet vardı. Bir de el yıkama bölümü. Bir tarafı kiler gibi kullanılıyordu. İşte mutfak erzakları, ev işi süpürge, öyle şeyler koymak için. Ve bir tarafı da gardırop bölümüydü. Yani girişte dolap koymamak yerine buraya böyle ceket meket asmak için. Ama ben zaten mutfağım geniş olduğu için tekrardan böyle kiler lazım olmadığı için ve girişim de geniş olduğu için oraya küçük bir dolap koydum ceketler için. Ve banyoda ikinci banyo tercih etmedim. Yani onun yerine tabii ki de ikinci banyo daha iyi olurdu. Ama ben onun yerine böyle bir giyinme odam olsun, daha rahat olalım diye, yatak odasına dolap koymayayım diye buraya böyle giyinme odası yaptık. Yani duvarları kırdık. İşte bir tane uzun duvar vardı. Tam bu gördüğünüz alanda. Bir de böyle tekrar çapraz şeklinde vardı. İşte o iki duvarı kırdık ve buraya giyinme odası yaptık. Yani normalde giyinme odası yoktu. Böylelikle evimiz işte 4 oda oldu. Normalde 3,5 olarak sayılıyor. Gerçi halen 3,5 diyebiliriz çünkü burası biraz küçük. Ama evet 10 metrekare, yani 9 metrekare falan, 3'e 3,5 öyle bir şey olması lazım. Evet. Şimdi buraya kazaklarımı koydum. Bu arada ben hep böyle katlıyorum. Yani 3'e doğru. Çünkü yoksa bu IKEA dolabına iki tane arka arkaya sığmıyor. Onun için bu katlayışla iki tane rahatlıkça sığdırabiliyorum. Hatta göstereyim ne demek istediğimi. Yani mesela normalde ben böyle katlayıp böyle katlardım.
Şöyle bir normalde ikiye katlarsam böyle katlıyordum ama bu ikiye çekmecelerine arkaya tekrar bir şey sığmıyor. Çok ince bir alan kalıyor ve bu alanı da kullanmak için ben kazakları böyle katlıyorum. Katlarsanız daha çok sığdırabiliyorsunuz. Böyle katlarsanız tek sıra sığıyor. Burayı da aynı şekilde burçta yazlıklarım var, gömleklerim var. Burada kalın kazaklarım var, kapşonlu kalın kazaklarım. Sonra tekrardan kalın kazaklarım. Burada tişörtlerim ve ince uzun kollularımı koydum. Burada da eşortman takımlarım var. Ve burada da tekrardan taytlarım ve eşortman takımlarım var. Evet, şimdi son olarak da bu hamilelik kıyafetlerimi kaldıracağım. Ona da küçük bir kutu ayarladım. Bu zaten çok büyük gelir. Böyle bir küçük kutum var. Bunun içine hepsini kaldıracağım hamilelik kıyafetlerimi. Çünkü zaten büyük ihtimal artık yani şimdiden sonra lazım olmayacak ama hemen de atmak istemiyorum. Böyle buraya kaldırdım hamilelik kıyafetlerimi. Bütün işte tişörtlerimi, iç çamaşırlarımı, pantolonlarımı, taytlarımı filan. Zaten ben fazla almamıştım. İşte bol tişörtler almıştım. Sonra birkaç tayt ve pantolon, o kadar yani. Daha doğrusu jeanim falan mesela hiç yoktu pantolon olarak. Hani böyle kumaş pantolon gibi vardı. Bunları da buraya kaldırdım küçük kutuya. Ve şimdi dolaba kaldıracağım. Evet, bir de burada böyle bir tane köşe dolabım var. Burada işte büyük abiyelerim var, uzun abiyelerim. Burada şimdi hamilelik kıyafetlerimi koydum. Böyle göstereyim. Burada fazladan askılarım var ve burada da tekrardan kutular var. Bunların içi ama boş. Şimdi kutu içinde kutular var. Boş kutular.
Burada Fırat'ın işte iş için kravatı falan var. Burayı şimdi düzenleyeceğim. Ve burada da ceketlerimiz var. Fırat'ın işte iş kıyafetleri ve kışlık ceketlerimiz. Şimdi diyeceksiniz bu kahve niye burada? Evet, bunu Fırat tam 5 aydır iş yerine götürecek ve halen bu dolapta. Yani daha nereye koyayım bilmiyorum. Buradan Fırat sana sesleniyorum, artık lütfen bu kahveni götür. Bu evet, yani iş yeri için kahve almıştı ve halen burada. Yani dolabın içine koydum, gözüne soktum affedersiniz, götürsün diye halen burada. Neyse, evet, burada da atkılarımız, şallarımız var. Bu da bıldırcın yumurta kutuları. Bunu da iş yerine arkadaşından sürekli aldığı için bunları da buraya koyuyorum ki unutmasın giderken götürsün diye. Burada çantalarım var. Şallarım, çoraplar ve şapkalar. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Yani benim bölümü düzenleyeceğim. Fırat'ınkini başka zaman yapacağız. Onun bölümünü onunlayken yapacağım. Çünkü onun düzeni biraz farklı. Evet, burada şapkalarım var. Bu şapkalarımı buraya kaldıracağım. Daha doğrusu zaten şapkalarım burada. Böyle bir Eskimo şapkamız var. Kaymaya gittiğimde giyiyorum bunu. <laughs> Eldivenlerimiz. Şimdi bu iki çantayı açtım. Burada da işte böyle hatıra şeylerimi koymuşum. İşte resimler, kağıtlar. Bu böyle dursun. Kapatalım hatta. Tamam. Bir de büyüye bakalım. Burada da boş kutular olması lazım. Aynen işte markaların boş kutuları. Bunlar da burada. Bu el çantamı da buraya koyayım. Kendi el çantamı da bu arada buraya koyuyorum. Hemen çıkacağım zaman hemen alayım diye. Şimdi ayakkabı rafım böyle. Şimdi güzelce buraya yerleştirdim. Yazlık olanları kaldırdım. Yani aşırı yazlık olanları.
Evet, şimdi son kez bir giyinme odamı göstermek istiyorum. Bitmiş hali. Tabelamızı, yani oturağımızı buraya koyduk. Ayakkabıları tekrar düzenledim, sildim, süpürdüm. Burada tekrar aynı şekilde. Burada çizmelerimi çıkardım. Hatta bir tane uzun çizmem de buraya koydum. Siyah gizli rafa sığmadığı için. Şöyle ayakkabılarımı tekrardan düzenledim, sildim. Fırat'ın bölümünü, benim bölümüm, parfümlerim olduğu yer. Aynen arkadaşlar. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Giyinme odamdan bu kadar. Bu aralar galiba daha çok dolap düzenleme videoları gelecek. Çünkü dediğim gibi eve fazla vakit ayıramadığım için her yer her yere dağılmış. Yani dolap içlerim daha çok dağılmış. Ortalığı zaten günlük toparlıyoruz. Onun için tahminen bu gelecek videolarda daha çok dolap iç düzenleme videoları olacak. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Birazcık da olsa kendi düzenimi, giyinme oda düzenimi gösterebilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.